Herkese merhaba, ben Şenol. Bu video ile sizlere dinamik bir grafiğin nasıl yapılabileceğinden bahsedeceğim. Bu grafikle verilere müdahale etmeden form denetimleri sayesinde grafik alanı ve analizini istediğiniz gibi değiştirebileceksiniz. Yani bu grafikle incelediğiniz veri aralığını zaman olarak genişletebilecek ve veri sayısını arttırabileceksiniz. Şimdi örnek çalışmamda bunu nasıl yaptığımıza bir bakalım. Ben burada 1970 yılında faaliyete başlamış hayali bir firmanın 2021 yılına kadar olan satış değerlerini aldım. Ve yan taraftaki bu grafik ile son 3 yılın satış verilerini inceledim. Ancak ben son 3 yılın değil de daha önceki yılların satış değerlerini de görmek istiyorum. Bunun için şöyle şuradaki alttaki form denetimlerinden biri olan kaydırma çubuğunu sol tarafa çekerek diğer yılların satış değerlerini karşılaştırabiliyorum. Ancak diyelim ki 3 tane veri görmek yeterli olmadı. Daha çok veri görmek istiyorum. Bu sefer de yine form denetimlerinden biri olan değer değiştirme düğmesini kullanarak sayıyı arttırabiliriz. Şu anda 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bu şekilde 20'ye kadar gidiyor. Tabi şöyle bir şey var. 2021 yılından sonrası olmadığı için değer olarak bizim bunu şu şekilde kaydırmamız gerekiyor ki son 20 yılı bu şekilde görebilelim. Bu grafiği bu şekilde yapabildiğimiz gibi şurada yan tarafta şu şekilde de yapabiliriz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bunun için şunları şuradan alıyorum. Sayfa 2'de şu alana özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Öncelikle kaydırma çubuğunu ve değer değiştirme düğmesini ekleyelim. Bunun için geliştiriciye geliyorum ve buradan ekleden. Bu arada şayet geliştirici sekmesi size görünmüyorsa şuradan dosyaya geliyorsunuz. Seçeneklerden şeridi özelleştir diyorsunuz ve burada şurası tikli olmalı. Eğer değilse tikleyip tamam diyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Burası geliyor. Ben buradan eklenen şuradan kaydırma çubuğunu seçiyorum ve şurayı ekliyorum. Şuradan görünümden kılavuz çizgilerini kaldıralım. Yine geliştiriciye geliyorum. Ve şuradan ekleden şunu değer değiştirme düğmesini şuraya ekliyorum.
Tekrar kaydırma çubuğuna geliyorum. Sağ klik, denetim biçimlendir diyorum. Burada en küçük değer olarak 2'yi alacağız. Çünkü burada değerler ikinci satırdan başlıyor. Yani şu şekilde 1970 yılı 934 şeklinde. Bu yüzden burası ikinci satır olduğu için ikinci satır alacağız. En büyük değer olarak ise şuradan yüzü değiştireceğiz. Veri kadar, veri sayısı kadar alacağız. Yani şöyle bakalım. Yani 52. Şu başlığı almıyorum. Şurasını saydırdığım zaman 52. Tekrar denetim biçimlendir diyorum ve şuraya 52 yazıyorum. Artış değeri birer değer olsun. Hücre bağlantısını şurayı veriyorum ve tamam diyorum. Şimdi değer değiştirme düğmesine geliyorum ve buradan sağ klik denetim biçimlendir diyorum. Burada en küçük değer olarak 3 alacağım. Yani 3 tane grafikte 3 tane minimum veri gözüksün. En büyük değer olarak da 20 yapacağım. En çok da 20 açılabilsin. Ve buraya gelip hücre bağlantısını da şuraya tıklıyorum ve tamam diyorum. Şimdi şunları bir deneyelim. Bir de şunu deneyelim. Şimdi buradan formüllere geliyorum ve ad yöneticisine tıklıyorum. Burada benim daha önceden verdiğim, örnek çalışmamda verdiğim isimler var. Yeni diyorum. Onlar yokmuş gibi davranacağız. Şuraya farklı olması için kaydırma çubuğu olduğu için kaydırma diyeceğim. Ve şurayı silip tekrar şunu seçeceğim. Tamam diyeceğim. Ben şimdi kaydırma isimli verinin üzerindeyim. Buraya tıkladığımda şurayı gösteriyor olması gerekiyor. Tekrar yeni diyorum. Şurayı seçeceğim bu sefer. İsim olarak ise bu sefer farklı bir isim olsun. Sat olsun. Tamam diyorum. Satın üzerine tıkladığımda şurayı göstermesi gerekiyor. Tamam diyorum. Şimdi şuradaki aralığı seçmek için, değerleri seçebilmek için şurasını seçmem gerekiyor. Ama bu sayfada bunu yapamam. Sayfa 3'e gelip şuradan Shift eşittir diyorum. Ve buradan şunu seçip Enter diyorum. Şurayı alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Burada yaptığım işlem sayfa 2'de A2 ve A4 aralığını burada almış olmam. Ve burası şu anda pasif, aktif hale getirmek için başına Shift eşittir koyuyorum. Ancak benim bunu dinamik yapmam gerekiyor. Dinamik yapmak için de şurayı çift tırnak diyorum. Rakamla olan bölüme V diyorum. Arkasına bir V daha. Yine çift tırnak, rakama kadar tırnak, yani şurası yazı karakteri olarak görünecek. Yine V diyorum ve Enter diyorum.
Şimdi dinamik yapmak için şu 2 yerine şunu siliyorum. Şunu seçiyorum. Enter. Şu 4 yerine şunu seçiyorum. Ama buraya bir de artı koyup şunu seçiyorum. Yani şöyle, şurası benim şuradaki başlangıç sayımı gösteriyor. Şuradaki değer ise kaç satır ilerlemem gerektiğini gösteriyor. Yani şöyle bakın, 15'ten 24'e şurasını gösteriyor. Şimdi ilk formülümüzü alıyorum. Şurayı kopyalıyorum ve shift eşittir buraya yapıştırıyorum. Sadece şurada şunu değiştiriyorum. A yerine buraya B yazacağım. Burada da yaptığım işlem şu aslında. Bunun karşılığı olan şuradaki değerleri getiriyorum buraya. İlk formülümüze geliyorum ve şurayı eşittir'i almadan kopyalıyorum. Ve yine ad yöneticisine gelip şuradan, şurada olmayan bir ad alacağız. Yeni diyorum. Şuraya yıl diyorum. Ve şuraya şunu genişleteyim. Şunu siliyorum. Dolaylı formülünü kullanacağız. Burada parantez açıyorum. Kopyaladığım formülü buraya yapıştırıyorum. Parantezi kapatıyorum. Burada şunu yapıyorum. Sadece bu formülü yapıştırsam bunu metin olarak görecek ve işlem almayacak. Ama dolaylının içine koyduğum zaman bunu bir formül olarak görecek. Tamam diyorum. Tıkladığımda aralığı gösteriyor. Kapatıyorum. Şimdi bunu alıyorum. Tekrar ad yöneticisi. Bu sefer farklı bir şey yazalım şuraya. Şöyle olsun. Şunu siliyorum. Yine dolaylı formülünü kullanacağım. Parantez açıyorum. Formülü yapıştırıyorum ve parantezi kapatıp tamam diyorum. Tamam. Şimdi şurayı seçiyorum. 3 tane veriyi seçiyorum. Ve ekleden şuradan şu grafiği seçiyorum. Şuradan <clears throat> sağ klik veri seç diyorum. Ve buradan yılı kaldırıyorum. Şuraya geliyorum. Şuradan yılı şuradan seçiyorum. Şunu siliyorum. Şunları siliyorum.
Tekrar veri seç. Buradan düzenleye geliyorum ve şurayı silip Windows F3. Buradan da satış olan ismi, yani ben burada GR demiştim sanırım. Bunu buraya seçiyorum. Şurayı seçiyorum. Burayı şuradaki ünleme kadar siliyorum ve yine Windows F3 diyorum. Buradan da bu sefer şu yıl olanları seçeceğim. Yani şuydu. Tamam diyorum. Tamam. Deneyelim bakalım. Evet, burada bir sorun var. Şuna bir bakalım. Evet, en küçük değer şurada 2 ile başlasın demiştik ama 0 olmuş. Şimdi sanırım düzeldi. En küçük değerin 2 olmasını istiyorum. Yani şöyle. Burası 3'ten aşağı olmasın. 3 tane değeri göstersin minimum. Sanırım düzeldi. Şimdi şunu kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Ve bunu seçip şuradan grafik türünü değiştir diyorum. Şuradan da şunu seçeceğim. Tamam diyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şunları da kopyalayacağız birer tane. Şurası için. Şunu da kopyalayalım. Şurayı düzenleyelim şimdi. Şunları seçiyorum ve grupluyorum. Grafiğimizi seçip şuradan dolgusunu şöyle yapmak istiyorum.
Şimdi şunu alıyorum şuraya şöyle. Şu iç grafiği küçültüp şunu ise şöyle yapacağım. Grafiği biraz büyütelim. Şimdi bunları seçiyorum ve grupluyorum. Şunu seçiyorum. Dinamik grafikle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.